Çok ilginç değil mi? Keşfetmeyi seven, merak dolu insanoğlunun ne hikmetse öğrenim gördüğü yerden nefret ediyor olması. Tek sebebi derslerin sıkıcı olması mı? Dersler kim için eğlenceli ki zaten? Peki dersler neden sıkıcı? Gelin hep birlikte bunu en basit şekilde anlamaya çalışalım. İlk olarak bir şey öğrenmemiz için onu merak etmemiz, sevmemiz ve ona ihtiyaç duymamız, yani hayatımızda bir yerde kullanıyor olmamız gerekli. Şimdi klasik soruyla başlayalım. Öğretmeninize sordunuz. Bu bilgiler gerçek hayatımızda ne işe yarayacak? Öğretmen de klasik cevapla karşılık verdi. Şimdi işe yaramayacak ama ileride işinize yarayacak. Tüm okul hayatım boyunca her öğretmenden duyduğum klasik bir cümleydi bu. Peki şimdi sorun bana hayatımda hangisini kullanıyorum diye. Kullanmayı bırak, hatırlamıyorum bile. O kadar gereksiz ki benim için. Ortamda arkadaşlarımızla oturup kloroplast retikulumu falan konuşmuyoruz. Ya da bir işte çalışırken havuz problemi çözmüyoruz. En basitinden bu videoyu yapmak için okuldaki hangi bilgiyi kullanıyorum? Newton kanunlarını mı? Gündelik hayatınızda bile kullanmadığınız abuk subuk bir sürü terimi sanki her insanı profesör yapacaklarmış gibi konular anlatılıyor. Okul hayatıyla gerçek hayat, bakın gerçek hayat diyorum çünkü okul hayatı bambaşka bir dünya. Okul bittikten sonra birçok insan boşlukta kalıyor. O ileride yarayacak dediği hiçbir bilgi ileride falan yaramıyor. Okul döneminiz için geçerli sadece. Üniversite kazanmak için ya da o konularla ilgili bir bölüme giderseniz o zaman iş değişir. Söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Eğitim düşmanı biri değilim. Aksine insan bilgiye aç varlıktır ve kendini her gün geliştirmesi gerektiğine inanırım. Okul yıllarında aynı konuların bir tık zorunu görerek ve sadece sistemde rekabet olması için en kazık soruları sorarak insanlarla alay edilmesine ve zamanlarının bir daha işine bile yaramayacak konular üzerine senelerce durulmasına sitem ediyorum sadece. Çünkü bunca zamanı çok farklı şekilde değerlendirebilecek insanlar bir sistem içinde hapsediliyor. Vatana millete hayırlı olabilecek insanların kendilerine bile bir hayrı dokunmuyor bu sistemde maalesef. Okumazsan adam olmazsın. Evet, yeterince fen bilgisi çözerek adam olabilirsiniz. Bir de matematik soruları çözerek adamlığınızın zirvesini yaşayabilirsiniz. Sonuçta bunlar toplum ahlak kurallarını anlatan konular değil mi? Size daha üzücü bir haber vereyim. Üniversiteyi de ekleyip on altı sene okuduğunuz okulu bir kenara atıp sadece bir sene işi bileninden parayla kurs alsanız bahse varırım çok daha bilgili biri olursunuz. Daha sonra genç yaşınızda kendinizi hedeflediğiniz işin içine atsanız ve tecrübeler edinseniz şakasız diyorum on sekiz yaşınıza basmadan bambaşka seviyelere ulaşırsınız. Eğitim gençlikte başlar ama bizim sistemde sadece ezberle geç, notların yüksek gelsin yeter. Sonra da hayatınızın geri kalanında her alanda sadece ezber mantığında ilerliyorsunuz. Eğer okullar herkesin ilgi alanına göre ayrılsaydı bu şekilde koyun sürüsü gibi random insanların değil, fikirleri ve amaçları aynı olan kişiler bir araya toplanırdı. Bunca insan eğitim almaktan büyük keyif alırdı ve birbirlerine hep destek olurlardı. Okul süreci en az on iki sene değil dört senede çok daha etkili bir şekilde de verilebilirdi. Ama bunun yerine senelerce sizi hayata karşı tecrübesiz ve bilgisiz bırakmaya tasarlanmış. Peki okulu sıkıcı yapan tek etken dersler mi? Hiçbir halt anlamadığınız dersin sınavlarına girmek, bir de düşük aldığınızda ailenizin size kuracağı psikolojik veya fiziksel saldırıya kendinizi hazırlamak. Okuldan nefret ediyorsunuz ama eve de gidesiniz yok, kalmışsınız bir sokak kaldırımında. Hayatında zerresine önem arz etmeyecek saçma sapan bir eğitim sistemi yüzünden sırtınızı dayamanız gereken ailenizin sizin karşınızda durması sanırım bir insanın yaşayabileceği en büyük çaresizlik duygusudur. Evet, aileniz sizin başarılı bireyler olmanızı istiyor ama size ne istediğinizi dahi sormuyor olmaları çok üzücü. Her aile için geçerli olmasa da birçok aile çocuklarının sadece okul okursa başarılı olacağını düşünüyor. Topluma karışmamış, hiçbir konu hakkında bilgisi ya da fikri olmayan birinin ezbere dayalı bir sistemde başarılı olma ihtimali çok düşük zaten. Aileyi ve dersleri bir yana koyarsak okulun hala daha kendi içinde çok sorunu var. Arkadaş ortamı bunun en güzel örneği. Bulunduğunuz okulda türlü türlü insanlarla berabersiniz. Hem de iki dönem boyunca. Sözde sınıf arkadaşınız olan ama okul hayatınızı size zindan eden insanlarla aynı sınıfı paylaşabilirsiniz. Derste bir kelimeyi yanlış söyleseniz haftalarca, aylarca sizinle alay edenler, gücü sadece size yeten, sürekli size psikolojik ve fiziksel zorbalıkta bulunanlar, eşyalarınızı kurcalayan, paranıza konmaya çalışanlar, kavga etseniz çıkışa on on beş kişiyi arkasına alıp sizi bir köşede sıkıştıracak zorbalar, kavga etmeseniz de her gün size musallat olacak. Bu tiplere karşı da okullarda hiçbir disiplin ya da önlem söz konusu bile değil. Ulan okula mı gidiyoruz, mapushane mi yatıyoruz dedirtiyor insana. Bunca şartlar altında hem sınav stresi, hem aile baskısı, hem insan şiddetiyle okul size sadece bir zindan olmaya başlıyor. Okulu bırakan mezun olanlar girdikleri her işte tıpkı okul gibi nefret dolu oluyorlar ve kimse işini düzgün yapamaz oluyor. Okul gibi sadece gün geçirmek istiyorlar. Okul gibi random insanların içinde alakası bile olmayan bir iş yapıyor. Aynı senaryoyu hayatınızın sonuna kadar yaşıyorsunuz. İşin özeti budur. Hayat okuldan ibaret değildir. Bize dayatılan sistem budur sadece. Öğrenmek sizin elinizdedir. Günümüzde internet üzerinde bir sürü bilgi kaynağı var, videolar var. İstediğiniz bilgiye ücretsiz ulaşabilirsiniz. Ya da profesyonel kişilerden parayla eğitim alabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi daha kısa zamanda fazlasıyla geliştirebilirsiniz. Sadece ne istediğinizi bilin ve hayatınızın geri kalanında ben ne yapacağım sorusuna cevap bulun. Yaptığınız şey size iş gibi değil, gündelik bir yaşam gibi gelmesi gerekiyor. Hedefleriniz konusunda tembel olmayın. İyisiyle kötüsüyle araştırın, gerekirse canlı bir şekilde ortamlarda bulunun. Tecrübeli kişilerle sohbet edin. Kendiniz de tecrübe etmeye çalışın. Ve sakın hedeflediğiniz mesleği ya da herhangi bir amacı seneler sonraya saklamayın. Çünkü tecrübe etmediğiniz hiçbir şey başladığınız günü öğrenemezsiniz. Kendinizi basit yalanlarla kandırıp senelerinizi heba etmeyin. Bir kere yapıp beceremiyorum diyerek de pes etmeyin. Hedefleriniz için gereken her şeyi araştırın. Örneğin yazılımcı olarak bir şirkette çalışmak istiyorsanız üniversite bitirmiş olmanız gerekebilir. Ama kendi projelerinizi yapmak için buna ihtiyacınız yok. Hayat istediğiniz gibi de gitmeyebilir. Liseyi bitirince üniversiteye gitme şansınız da olmayabilir. Ekonomik problemler, Aile kaybı, hayata erken atılma, aile tarafından okutulmama gibi beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden kendinizi her şeye hazırlıklı tutun. on sekiz yaşınıza geldiğinizde, eğer geldiyseniz bile bundan beş sene sonra geri dönüp bakınca lan ben ne yapmışım bunca sene diye kendinize kızmayın. Okulunuzu da okuyun, sınavlarınızı da geçin ama asıl amacınız neyse onu asla unutmayın. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videodan sonra bir şeylerin farkına varabilmiş bir şekilde hayatınıza devam edersiniz. Video ve konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.